Rüzgar, oyun oynuyorsun. Sen ne yapıyorsun orada?
Bugün kötü gün. Hepimiz acıktık.
Anneciğim bir şey söyleyeceğim sana. Ben çok acıktım, sen?
Hepimiz acıktık.
Evet, hepimiz acıktık. Ve size bir şey söyleyelim. Ben bugün yemek yapamadım. Ne yapacağız şimdi?
Hey!
Ne hey?
Telefon.
Al anneciğim telefon.
Anne.
Nedir al yani.
Bak. Telefon.
Yem telefon mu yiyeceğiz?
Telefondan ye- yemekçiyi arayacağız. Anne.
Aa, sipariş verin.
Ba. Ba.
Evet anneciğim, sipariş verelim diyorsun. Ne? Rüya bir şey soracağım. Ne yemek istersin?
Pizza.
Pizza mı?
Pizza ata
Rüzgar, sen de pizza yemek ister misin?
Pizza ata mı diyeyim?
Yok, ben arayacağım şimdi, bekle. Rüzgar, pizza yiyelim mi bugün anneciğim?
Pizza ata gidiyorum.
Hadi ver bana, ben arayayım pizzacıyım. Çalıyor. Alo. İyi akşamlar. Sipariş verecektim ben. Ee, ben ne istiyorum? İki tane pizza istiyorum. Bir tanesi Rüya, neli olsun seninki?
Benimki ee, sucuk, kaşar, sosis, mısır.
Sucuk, sosis, mısır. Bir tanesine sucuk, ee, sosis ve mısır istiyoruz.
Kaşar.
Orta boy mu olsun, büyük boy mu?
Orta.
Büyük boy olsun.
Orta orta.
İkiniz yiyeceksiniz. Bir tanesi de nasıl olsun biliyor musunuz? Bir tanesi de acılı olsun. Acılı pizza istiyoruz. Peki, teşekkür ederim. Bekliyoruz. İyi akşamlar. Ne? E? Hamburger mi? Hamburger mi istedi senin canın? Ama siparişi verdik Rüzgar. Neyse, bekleyelim bakalım, birazdan gelir.
Buldum.
Ne buldun?
Gelene kadar mutfak setiyle oynayabiliriz.
Hadi bakalım, yürüyün oynayın.
Rüzgar gel mutfak setiyle oynayalım.
Tamam, o bunun oynasın. Sen git mutfak setinde oyna anneciğim, hadi. Rüya, hala bekliyoruz. Ne zaman gelecek acaba? Aa, kapı çaldı. Rüzgar, kapı. Hadi gelin bakalım. Dur, kapı kilitli, bekle. Hadi burada bekleyelim. Azıcık geri gelin, bu tarafa doğru gelin. Şöyle geçin. Abi gelecek.
Koronavirüs var ya.
Evet. Burada bekliyoruz, tamam mı? Bakalım ne zaman gelecek.
Abi gelmiyor ya, çok kötü.
Çok mu acıktın anneciğim?
Çok.
Asansörde de galiba geldi abi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kimler aç?
Yakışıklı.
Rüzgar abiye merhaba desene.
Gel bakalım.
Yapma.
Gel bakalım.
<laughs> Al bakalım.
Allah bağışlasın abi. Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Bende de ikiz var.
Allah bağışlasın. Bekle bakalım Rüya.
Mama mı yiyeceksin? Mama mı yiyeceksin sen?
Amimi.
Mama yiyeceğim mi? Afiyet olsun sana.
Hadi bakalım geçelim içeri.
seksen dört lira.
Hadi.
Hadi bakalım başlayalım mı yemeğe?
Arkasında mektup var onun.
Bir şey söyleyeceğim. Masada mı yiyelim yoksa yerde mi yiyelim Rüya?
Ne?
Yere kurulup yiyelim mi Rüzgar? Hadi o zaman oyuncakları toplayın ve oturalım pizza yiyelim.